Bu şeye bugün diyorum. Dün bakım molasına girdi oyun ve şeye buff geldi. Belle sonra şeye falan. Bir de aniden bir giriş oldu. Özür dilerim onun için. Şeye, Barley'e, başka şey, nerflere geçelim. Ay, buff dedim ya, nerf, karıştırıyorum ara sıra. Belle nerf geldi. Sonra şeye nerf geldi. Neydi? Barley'e nerf geldi. Barley'den sonra hatırlayamadım ama. Ha, bir de Sandy'ye nerf geldi. Karakter zaten güçsüz. Sonra inadına bir de nerf getirdiler karaktere. Bakın kaç vuruyor şu anda. 900 falan vuruyordu. 920 miydi? 940 miydi? Neydi? Ya hatırlayamıyorum. Diğer hesabıma geçip baksam. Diğer hesapta çünkü Sandy var. Bu arada muhtemelen şeyi sansürlemişimdir. ID'yi. Neyse. Şimdi karakterlere nerf geldi işte. Bu arada bir de Squeak geldi. Squeak'u da hemen deneyelim. Bakın böyle çok tatlı bir karakter. Şeyi şöyle. Kardeşim yanımda bu arada. Squeak savaşçı. Colonel Ruffs'ın kazara oluşturduğu Squeak yakalayıp getirme konusunda çok yetenekli. Şeyi bu açıklaması. Sonra hemen bir karakteri deneyelim. Efsane bir karakter. Yapıştı mı mermisi bırakmıyor. <laughs> Bakın şimdi.
Tombiş.
Bakın böyle keselim hemen herkesi. Kardeşim tombiş diyor buna.
Evet.
Ama harbiden tombiş yani.
Ben çok sevdim.
Ve güzel bir karakter yani, efsaneviliği hak eden bir karakter ama Belle'den güçsüz ama belki Nulls Brawl'da öyle gözüküyordur. Ben Nulls Brawl'da oynuyorum zaten bu karakteri.
Arkadaşlar, ben bunu çok sevdiğim için Tombiş diyorum.
Hop hop. Hadi hadi kes onu. Kestik. Kestik, tamamdır. Hepsini kestik. Sonra ultisinde bir tane şey var. Bug var. Normalde nişan alıp attığınızda böyle şey olmazken, tam tutmaya çalıştırdığınızda tutmazken, yani ben tutturdum şimdi. Ama ne oluyor ya? Şimdi tutturdum ama bakın oto basmışım galiba. Oto basınca direkt giderken bakın böyle gitmiyor. Ama oto basınca, bu arada az bir şey yakınlaşmam lazım. Evet, yakınlaştım. Heh, bakın full hepsi yapışıyor. Yani bir de değişik bir karakter. Bir de Shelly'e çok benziyor ultisini doldurma şeyi. Hızı. Bir ulti artı şeyle doldurabiliyorsunuz. Bir ulti artı bir mermiyle.
Bakın, doldu ulti. Sonra yeniden atıyorum. Böyle böyle hepsi doluyor zaten. Bakın, keseceğim mesela ben bu robotu şu anda. Baksana. Bir de artı 1000 hasar daha verdi yani. Ultiyi doldururken efsane bir karakter. Bir de Colonel Ruffs'ın ailesinden bir karakter zaten. Onu biliyorsunuz zaten. Şimdi Colonel Ruffs yazıyor. Colonel Ruffs'ın kazara oluşturduğu diyor. Su gibi bir karakter yani salya mı su o çok belli değil. Salya mı su mu o çok belli değil ama olabilir yani. Hepsi olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.